Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerimle çok güzel, çok kolay bir model anlatacağım. İplerim suni ipek iptir. İğneoyası.fular Instagram sayfasından kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. İpler 4 katlıdır. İğne oyasına uygundur. Yapımı çok kolaydır arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İp numaralarım şu şekilde. Butonları kullandım. Bu da benim örnek bezi olarak kullandığım şifon kumaş arkadaşlar. Bunu isterseniz yazma olarak da kare şifon halinde de alabiliyorsunuz. Ve kayacağını da zannetmiyorum. Güzel bir dokusu var. Eski tarz şifonlara benzemiyor bunlar. Multi şifon olarak geçiyor. Kumaşçılardan alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, başlayalım oyamıza. Böyle ben bir yeşil yolla başladım. Kısacık. Şöyle yazmanızın en baş köşesinden itibaren başlayabilirsiniz. 4 tane zürafa ile başladık. Beşinciye, pardon, dördüncüye geriye alıyoruz. Üste aldık. Buraya 2 tane sinek kanadı çalışıyoruz. Bakın pırpırları. İğne oyasındaki tek kural budur arkadaşlar. Bakın. Sıkmadan önce istediğiniz boyda ayarlıyorsunuz. Bu boy pırpırlarda istediğimiz boy dediğimizde şöyle minicik, yani çok büyük iğne oyası büyük pırpırları, büyük düğümleri sevmez. Bu şekilde minik. Bakın. Boyundan emin olunca bu şekilde tutuyoruz ve sıkıyoruz. Tutmazsanız ayarladığınız boyu kaçırırsınız. Bakın ipi üste aldım. Alttan tek doladım, üste çıktım. Ve tekrar aynı yuvaya alttan tek dolama ile inişimizi aynı şekilde arkadaşlar. İnişler de aynı şekilde sıkmadan önce eminseniz tutup sıkıyorsunuz. Eliniz alıştığında şu iki parmak yardımıyla pırpırları kendiliğinden boylayabileceksiniz. Bakın. Boyundan eminim. Şuradaki pırpırla bu eşit. Bakın. Tutuyorum ve sıkıyorum. Tekrar üste alıyoruz.
Bakın sıkmadım. Boyunu ayarlayabiliyorum. Boyu uzun olduğu zaman. Artık eminim, tutuyorum ve sıkıyorum. Bir de arkadaşlar bu tarz pırpırlar, inişler, sinek kanatları tek düğüm çalışıldığı için ipin markası ne olursa olsun katları bu şekilde açılabiliyor. Onun da tek çaresi kendi yönüne doğru kıvıracaksınız. Şöyle boşluğunu alacaksınız iğneden dönmesini sağlayıp şöyle gerdirin, düzleyin arada bir. Yani ipi açık bir şekilde işlemeyin. Onu düzeleceğini düşünmeyin sakın. Çünkü düzelmez. Tek çaresi bu arkadaşlar, bakın. Çeviriyoruz, gerdiriyoruz, eski haline dönüyor. Ve yolumuza inelim. Üstten iki dolama yapıyorum ben zürafaları. İşte bu üstten iki dolama bu ipin katını açılmasını engelliyor. Tabi her durumda iki düğüm çalışamadığımız için tek yöntemi diğer gösterdiğim gibiydi. 4 tane yaptık. Dördüncüye sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Bakın elim alışkın olduğu için bu şekilde yapabiliyorum. Bu ayarlama süreci çok uzun sürmüyor. Bu şekilde bir yazmanızı ayarlayarak yaparsanız, yeni başlayanlar için bu bilgi aynı zamanda, eliniz alıştığını göreceksiniz. Yapımı kolay, zevkli, çıtı pıtı bir oya. Anne oyası arkadaşlar. Öyle de denilebilir. Annelerimiz bu tarz oyaları severler. Ben bunu bu şekilde alt yolumu tamamlayayım. Üstü için ya da şöyle hemen bir yapayım iki tane daha. Videomuzu kesmeden devam edelim. İpim azaldı zaten. Şöyle. İp eklemeleri de bu dördüncüden itibaren yapıyoruz. İpimiz bittiği zaman buradan ekleyebiliriz şu şekilde.
Evet, bakın bu şekilde yaptım. Evet, iğneyi takayım. Az önce kullandığım iğne, bakın zürafa iğnesi, ucu küt iğne. Zürafaları böyle kolaylıkla yapabileceğiniz kısa boyuta. Kullanımı çok kolay bir iğne. Elim alıştığında da oyaya geçiş yapabiliyorum. Bu şekilde de ucu sivri, deliği de büyük aynı zamanda. Bunun da aynı şekilde deliği büyük. Takımı kolay, yani öyle deliğe bakıp takmanıza gerek yok. Bu da sosyete iğnesi olarak geçiyor. Siyah pakette. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Bulamazsanız da iğneoyası.fular sayfasından sipariş verebilirsiniz. Şimdi oyamız da göründü. Buradan başladık diyelim. Şöyle 4 tane zürafa yapmıştık ya. Dördüncüye bunu yaptık. 1, 2, 3 tane kaldı. Ortadaki ikinciden ipimizi tutturup hemen baştakine tutturuyorum. Şöyle iki düğüm yapacağım ben. Şuraların yüksek olsun diye. Bu şekilde hemen diğerine geçiyorum. Şöyle bir köprü oluşturdum. Köprünün büyüklüğü de şöyle arkadaşlar. İkisinin arasını açmayacak şekilde şuranın duruşunca bakın. Burası nasıl duruyor böyle iki kulak. Orayı bozmadan şöyle bir verev halinde küçük bir köprü. Hemen geriye alıyoruz. Bakın. Ortadaki yerin geriye alıyoruz. Buraya değil. Buraya da iki tane minik zürafa yapıyoruz. Şu boyda. Çok kolay ilerliyor arkadaşlar. 2 günde yapabilirsiniz kesinlikle bu örneği. Bakın iki tane yaptık. Üste alıyoruz. Buraya da bir tane aynı boyda pırpır. Minik pırpır bunlar, zürafa büyüklüğünde. Ve tekrar yuvaya iniş yapıyoruz. Bu kadar kolay. Buraya da bir tane pırpır. Evet. Ve yeşil kanadımıza, sinek kanadına iniş yapıyoruz. Buradan direkt geçiş yaparsak şu görüntüyü sağlayamayız. O yüzden buraya inmeliyiz. İndik. Altta 3 tane olan yere bakın, ortaya ikinciye inişimizi yapıyoruz. Emin olduktan sonra sıkabilirsiniz. Tekrar Böyle devam ediyor arkadaşlar. Zevkle yapabileceğiniz çıtır çıtır bir örnek. Bu renk yazmaya da çok yakışır ayrıca. Desenli, çiçekli yazmalarınıza da ayrıca olur tabii ki de. Ana renklerde ne varsa onları iki renk halinde kullanabilirsiniz ya da ekleme yerlerinde böyle renk renk bunları da yapabilirsiniz. Ekleme yeri dediğim yani şu köprünün altı olabilir. Şurada hemen göstereceğim kısacık. Fikir olsun sizler için de. Böyle iki renkte yapılsa da hoş olur desenli yazmalarınıza. Yazmanızın rengi hangi renkler varsa onları da kullanmak isterseniz de şu şekilde hemen eklemenizi yapabilirsiniz. Göstereceğim. Şimdi diyelim ki burası lila rengi. Diğer renge geçiş yapacağım. Ne yapıyorum? Burayı keseceğim. Şöyle uzun keseceğim. Yeni ipimle buradan itibaren başlayacağım. Burada ek yeri olmalı. Çünkü buralarda falan olmaz. Buralarda atmalar yaşanır. Kırpık izi görünür. İpiniz bittiğinde de aynı şekilde buradan eklemenizi yapabilirsiniz. Yani nerede yuva altı varsa, yuva altı dediğim şurası. Şu tarz yerler yani şuralar. Yuva altı yerlerinde ek yerlerinizi yaparsanız hem sağlam hem de <clears throat> temiz işçilik çıkarırsınız arkadaşlar. Şurayı şöyle yapıyorum ki iğnenin ardından şuranın inişiyle buranın çıkışı aynı verev görüntüsü olsun diye. İğne oyası biraz da ayar gerektiriyor.
Gerçekten yapımı çok zevkli arkadaşlar. Mutlaka yapılması gereken bir örnek daha. Yepyeni bir model arkadaşlar. Sayfamdaki örnekleri hiçbir yerde göremezsiniz. Kendi tasarımlarım, kendi modellerim, uyarlamalarım. Bu şekilde arkadaşlar.